Bir papatya anlatmayı denedim çok önce. Bir tozlu raf benzeri üstü mağır, üstü ağrı, kalbi yegane aşk için yaratılmış bir tanrı. İyi ki varsın. Bir kelama, bir nota, bir sözcüğe belki de bilmiyorum, sığmıyorsun. Yanına nokta, yanına virgül, yanına ben dahi minör bir nota. Uzaktan gelen kırık bir bardak sesi duydum. Aynan çatlak, ruhunda çizikler var. Elini soluma sürsen soluğumu kesersin. Her Mart olduğu gibi bu Mart'ta da özelsin. Sana aylar hep dert. Yanındayken yer çekilir ayaklarımdan. Ruhum firar. En eşsiz koku seninki. En eşsiz ses tonu senin nakaratından belli. En güzel bakış senin gözlerin doluyken bile aynaya gülümsemende gizli. Sen beşinde minik, on beşinde kızçe. Sen mevsiminde cemresin. Yirminde şiir yazdırır, yirmi beşinde bedevi edersin aklımı. Sen otuzunda hayat kokarsın. Güne açılan güneş. Ah sen kırkında kırk beşlik plak dökersin ya dilinden. Sen ellide saygı mertebesisin. Sırtında onca yük, gözlerin çokmuş yüreğime. Sen altmışında yeni bahar tohumunu serersin alaca çatılı evin bahçesine. Sen yetmişinde özelsin. Eline kalem geçse hayatını kitap edersin. Sen her mevsim güzelsin. Seni içi elma dışı çilek kadın. Seni yaz kokulu ki yazmaya doyamam. Seni cennet bakışlı. Sen beni doğuran, koynunda yatıran, bağrına basan, omzuna yük, yüreğini sızı yapan kadın. İyi ki varsın.